Burası Orto Say Pazarı. Bişkek'in en güzel pazarlarından biri. Burada her adı aradığınızı bulabilirsiniz. Başta meyve sebze olmak üzere her türlü gıda ürünleri mevcut. Evet, şöyle samsılar taze taze. Salaması bu. Evet, kış meyveleri, sebzeleri bulunuyor. Kuşburnu kurutulmuş şekilde üç yüz som kilogramı. Aplipiha, limonlar tanesi otuz som, yirmi som. Bu şekilde taze nar suyu sıkılıyor burada. Girişin hemen sağ ve sol tarafında bu şekilde sebze, meyve rayonu bulunuyor. Evet, mandalin yüz altmış yüz elli som civarı. Bunlar salatalar. Evet, şeyi yaygın. Şuradan alalım Ece'nin şeyini. Ablipiha yüz elli som şekersiz diyor. Burası kuru yemiş ve genelde kuru yemiş pazarı. Bu şekilde kuru yemişler mevcut. Salaması Beyce kardeş. Aha, kuru yemişler, sebzeler, meyveler. Şu şekilde. Evet, bugün pazar hayli kalabalık. Burada mantarlar var. Mantar, taze mantarlar, kötü mantarı. Pırasa. Evet, sarımsak, domates, patates, her şeyi bulabiliyoruz. Şu şekilde taçkalarla taşınıyor. Bunlar da rayonlarımız bu şekilde. Evet, şurayı şöyle bir kapalı alana geçelim. Kapalı alanda da her türlü sebze meyveyi bulmak mümkün. Salmas Beci. Evet, burada bazı rayonlar kapalı. Burada arka tarafta çay, pazarda sıcak çay da bu şekilde dağıtılıyor, satılıyor. Böyle. Bu Burası da tandırcımız, tandır ekmekleri bu şekilde satılıyor. Evet, bunlar sıcak sıcak yeni tandırdan çıkarılıyor. Tarsa болобу, байке? Тарт. Evet. İçini bir көрсөтүп коелу. Evet, tandırın içerisine bu şekilde.
Ya. Ya artık öyle giyelim ben.
Evet, байке bir tartıp göreydik ha.
Pratik.
Evet.
Pratik.
Bu şekilde. Aha, pişiyor.
İnternet düşeceğim da.
Evet, sıcak ekmeğimiz çıktı. Bereketli olsun байкем. Aha, жакшы калыңыз.
Ben gitmem diye.
Tandır ekmeklerimiz bu şekilde yapılıyor. Burada helal gıda yazıyor. Her türlü hamur ürünü, tavuk, yumurta bulabiliyoruz. Şurada balcılar vardı. Yine kuru yemiş. Kuru yemişler burada. Şu şekilde. Burası da kuru yemiş rayonu. Ceviz, fındık, fıstık, üzüm, kuru üzümler burada bulabiliyoruz. Lipoşka dediğimiz tandır ekmeklerimiz bunlar. Bu geçişte genelde temizlik malzemeleri var. Burası gittiğim yer. Ana sokak, pazarın ana sokağı. Karşıda yumurta, yemekler var, mantılar var. Bakalım mantıcıya. Şurada salatacılar var. Taze salatalı.
Ассалам алейкум.
Selamünaleyküm. Кандай, жакшыбы? Булар mantılar канчадан mantılar?
Жакшы, шүгүр. Манты эт менен эки жүз жыйырма сом, байке, бир порциясы беш.
Ha, e, etli канча?
Алейкум ассалам.
Bir porsiyası dediniz?
Эй, беш эсе. Эки жүз жыйырма сом.
Ha, beş iki yüz yirmi som. Evet, bu şekilde mantılarımız yapılıyor taze taze süveci. Bunlar kartoşka menen mi?
Ооба, бул картошка менен. Ассалам алейкум.
Ha, patatesli var, etli var.
Эт менен жетимиш, курица менен курица сыр алтымыштан. Картошка менен кырк сомдон, байке.
Evet, et, etli ve tavuklu samsılar. Rahmat. Yumurtalar yüz on beş som, doksan som. Bunlar on tanesi. Evet. Şu şekilde satış alanları, tezgahları bulunuyor. Kar olduğu için biraz yerler kaygan.
Burası da etçi. Burada her türlü et ürünleri mevcut. Evet, bunlar kazı kartalar, dil, kıyma, etler. Burası da böyle et mağazamız. Burada kazı kartaları, dil, ciğer, bunları alabilirsiniz. Taze taze. Bu ecemiz de yılların çaycısı burada. Pazar hayli kalabalık bugün. Karlar eriyor gördüğünüz gibi. Pazar, pazar yerleri. Mantar üç yüz som kilogramı. Züccaciyeli. Burada her türlü ev aletlerini bulabiliyoruz. Evet, buralarda tekstil ve ev eşyaları mevcut pazarın. Burası da yine şu şekilde kurutulmuş elmalar, armutlar bulunuyor. Bunları komposto veyahut da çay yapabiliyorsunuz. Burada ceviz, Kırgızistan'ın Celalabad bölgesinden gelen cevizler, fındık, fıstık, ceviz, her türlü kuru yemişi bulmak mümkün. Evet, burada farel, dağ balıkları, pedet dediğimiz yüksek dağlardaki göllerde balıklar bulunuyor. İkra. Evet, üç yüz kırk som, iki yüz elli som, üç yüz yetmiş som civarı fiyatlar bu şekilde. Burası da yine samsı mantı yapıyor. Кандай сиз жакшысызбы? Ha, тартпаңыз, мейли эже. Aha. Evet. Burada ecem sarımsak on som tanesi. Tavuklar. Burada yine çocuk oyuncakları.
Orası da pazarın çıkış kısmına doğru. Yani gıda kısmının çıkış kısmına doğru. Buradan tekstil bölümüne geçiş. Yani şuradan ileriden sağ tarafa doğru döndüğümüz zaman tekstil eşyaları, ürünleri, her türlü tekstil ürünü bulmak mümkün. Böyle günlük kullanım için teknoloji ürünleri de mevcut. Burası da bir kafe pazarının içerisindeki Kırgız milli mutfağı ürünlerini tadabileceğiniz kafeler de mevcut. Güzel kafeler, pazar kafeleri daha doğrusu bunlar. Evet, pazarın buradan şeye çıkıyoruz. Burada da böyle patatesli her türlü hamur ürünleri mevcut. Buradan tekstil bölümüne geçiliyor. Evet, burada da anahtarlarımız, çiplerimizi yaptırıyoruz. yüz elli som. Her türlü pazarın yanında anahtar yapımı, kopyalaması yapılıyor. Böyle ileri doğru gidiyor. Buraya Donetskaya deniyor. Sol taraftaki yol. Burada kırtasiye ürünleri mevcut. Her türlü kırtasiye ürününü bulmak mümkün. Evet. Burada bu şekilde kırtasiye ürünleri mevcut. Her türlü kırtasiye ürününü bulmak mümkün. Çantalar mevcut. Kışlık, yazlık, her türlü elbise. Böyle günlük kullanım için gerekli malzemeler de burada bulabiliyoruz.
Типа оригинал, типа блатные. Я говорю, любые.
Orta Say Pazarı güzel, kaliteli ürünlerin bulunabileceği bir pazar. Tabii çocuk oyuncakları da hayli bol sayıda bulunabiliyor burada. Farklı, uygun fiyata. Kışlık montlar, elbiseler şu anda vitrinlerde. Ayakkabı konteynerları. Orta Say Pazarı bu kısım tamamen konteynerlardan kurulmuş, oluşturulmuş bir pazar. Yani böyle burası tabii Dordoy Pazarı'nda çift katlı konteynerlar genelde. Burada ise tek katlı şöyle konteynerların içerisi dükkan yapılmış durumda. Ve böyle Orta Say Pazar gibi Orta Asya'nın birçok yerinde böyle pazarlar bulunuyor. Kolay. Konteynerları yan yana koyuyorsunuz ya da üst üste. Akşam kapısını kapatabiliyorsunuz. Sabah açıyorsunuz, böyle bir dükkan oluyor. Tekstil ürünlerinin büyük kısmı Türkiye, Çin başta olmak üzere diğer ülkelerden yerli dikim son dönemde hayli yaygınlaştı. Evet, bu şekilde bir pazar. Orta Say Pazarı. Ee, güney tarafında inşaat malzemeleri ve elektrik elektronik malzemeler de mevcut. Genel itibariyle her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz, bulabileceğiniz pazar. Burada terziler var. Burası kaçıncı giriş acaba? Birinci giriş gibi.
Рамзан, смотри, здесь каждое нажатие разная картинка.
Hı hı. Koşkalar. Burası da Likoşka, Tokoç, Borsok. Buralar ekmek rayonumuz. Her türlü ekmeğimizi burada bulabiliyoruz.
Ece kançadan lipoşkalar?
Кайсы?
Molar kançadan?
Жүз сомдон булар.
Bunlar yüz.
Жүз жетимиш,
Bu yüz yetmiş. Bunlar kança?
элүү.
elliden. Обычный lipoşkalar?
Могу канча? Кырк сомдон. Булар обычный эмес, булар уйгурдуку, жашаттыкы.
Ha, Uygur kırk, kırk som.
Кырк, элүү, алтымыш.
Ha, borsuk kançadan kilogramı?
Эки жүз элүү, аябай сонун, каймак менен Айтайын апа, могу канчадан?
Borsak iki yüz elli. Hı hı.
Алар кырк сомдон. А могусу элүү сом.
Ha.
Эң жакшы ушулар. Канчадан? Бирдей.
Ece borsuktan yarım kilogram verseniz свежий Ece.
Көчөдө чоң, конечно.
Ha.
Э, апа, кырк сом.
Evet, ablam biraz kızdı kendisine abla denilmesine.
Не надо, она сказала, не надо. Она, оказывается, хочет.
Ну зачем она так сделала? Я ей оставила. А теперь когда мне продавать?
Ну а что вы здесь скандал устраиваете?
Evet, ablam herkesle kavga ediyor.
Ей говорите.
Ей скажи, вот передай.
Biraz sinirli bugün.
Сами скажи.
Evet, ablamın biraz sinirliydi. Borsa kaldık yarım kilogram. Oo, bunlar son mekanı. Kaçadan ece bunlar?
Эки жүздөн, булар үч жүздөн, кичинекейлер жүз.
iki yüz üç yüz. Ha, ciğerler yüz elli iki yüz som. Ablam bu şekilde bunları ayrıştırıyor. Çok güzel. Burada yumurtalar, taze yumurtalar. Evet, ciğer işi hayli yaygınlaşmış burada. Yoktu geçen birkaç hafta önce. Burada balıklar var. Her türlü balığı bulabiliyoruz burada. Farel, sazan daha ziyade yaygın. Farel kaçadan?
Төрт жүз жетимиштен берип атам, байке.
Farel dört yüz yetmiş. Hmm. Bal, peynir burada. Bu Donetskaya dediğimiz pazarın Donetskaya tarafında balık, taze balıklar bulunuyor. Tandır. Bu tarafta da temizlik ürünleri.